Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, dün çubuklarla Yılmaz Usta'dan aldığımız çubuklarla dün bir arazi testine çıktık. Ee, bundan önceki hafta bayağı bir sıkıntılı geçti. Ee, metal olarak biraz kurşun ağırlıklı topladık. Büyük ihtimalle bölgeyle alakalı. Ee, yalnız bugün, e, dün cumartesi e, arazideydik. Ee, güzel sonuçlar aldık. Ee, şu anda e, görmüş olduğunuz e, arkadaşlar, arka plandakiler kurşundur. Önündekiler de üzerinden soyduğum kaplamalardır. E, kovanları da burada. E, yüzüğümüz de burada. Gümüş. E, paralarımız da burada. E, bu çubuklar eğer doğru bölgede arama yaparsanız e, inanın doğru sonuçlar alacağınıza eminim. E, Başka metaller de tespit ettik. Lakin derindi, uğraşmadık. Bir de bulunduğumuz bölge biraz sıkıntılıydı. Çok gelen giden ve çoban olduğu için başımıza iş gelmesin diye fazla da kalmadık. Yani benim söyleyeceğim, e, Yılmaz Usta'nın çubukları çalışıyor arkadaşlar. Yalnız e, şunu gene vurgulamak istiyorum. Çubuk kullanmayı bilmeyen arkadaşlar lütfen çubukları aldığınız zaman çubuklara çok iyi adapte olmanız gerekiyor. Çubukların e, metal üzerinde verdiği tepkiler çok önemli. Çubukları çok hassas kullanmanız gerekiyor. E, ben aşağı yukarı bu çubuklarla e, hemen hemen araziye çıkamıyorum ben. E, hafta sonları çıkabiliyorum. E, aktif olan arkadaşlar bu çubukları çok daha çabuk çözerler. E, ben aşağı yukarı on beş on altı senedir çubuk kullanıyorum. Kendi çubuğunuzu kendiniz yapın mantığı vardır ama herkes kendi çubuğunu kendi yapamaz. İşi bilen, işin ehli olan insanlardan çubuk alın. Yani diyeceğim arkadaşlar, doğru yerde arama yaparsanız e, bulursunuz. Ben öyle söylüyorum. E, saygılar. E, herkes kendine iyi baksın. E, Allah'a ısmarladık.